Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Counter Strike'da bot kill atma, bot çoğaltma nasıl yapılır arkadaşlar, hepsini bir arada göstereceğim arkadaşlar. Videoyu izleyin. Bu arada arkadaşlar bir tane daha video atıyorum. Onların ikisini de izleyin. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bot kill nasıl atılır onu göstereceğim. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar, konsola. Yani tırnak işaretindeki E arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz, buraya arkadaşlar. Bot. Şöyle kameraya şey yapayım arkadaşlar, odaklı. Bot. Arkadaşlar durun. Alt çizgi yapacağım. Evet arkadaşlar, alt çizgi biliyorsunuzdur. Şu klavyeyi basılı tutup şuna basın arkadaşlar. Nerede o? Bak şuna basın arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar yapmanız gereken şey burada kill yazmak. Kill. Çıktı. Bastım arkadaşlar. Bot kill. Arkadaşlar bu bot kill ne demek? Botları şimdi nasıl göstereceğim arkadaşlar. Yapacağınızı almanızı. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Burada alt commands'a girip buradan alt C T'ye basıyorsunuz. Bütün botlar çoğalıyor. Sadece isimlerine göre arkadaşlar. Bunların botları şu an tamamlandı. Şunların şeylerin kısmı arkadaşlar. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şimdi H'ye basıyoruz. Terörist istiyorsanız arkadaşlar en alta basın. İşte. Şimdi arkadaşlar bütün botları gebertmek istiyorsanız arkadaşlar buraya bot kill basın. Hepsi geberdi. Bak bir daha geberteyim hatta arkadaşlar. Yine geberdiler. Arkadaşlar böyle. Şimdi de başka şeyler de göstereceğim. Arkadaşlar daha var. Biraz bir de şu Knife, Rifle, Sniper hepsini atmayı göstereceğim arkadaşlar. Hepsini bıçaklı moda açacağım arkadaşlar, göstereceğim. Bekle arkadaşlar. Burada hepsi ölmüş. Aynen dead. Yani onlar gitmiş. Tamam. Buradan H'ye basalım. Hepsi gebersin. Allah geldiler. Neyse arkadaşlar, geberdiğinde göre arkadaşlar göstereceğim şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Heh. Stop. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi knife yaptığım için burada herkes knife bıçak. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.